Selam arkadaşlar, Haluk ben. E, ikinci videomla sizlerle beraberim. E, ilk videomu seksen sekiz kişi izlemiş. Hepsine çok çok teşekkür ederim. E, belki YouTube için kale alınmayacak bir sayı ama benim için sıfırdan seksen sekize gelmek e, çok büyük bir mutluluk kaynağı. E, keyifli bir şeyler üretebildiğime inandım. O yüzden hemen ikinci videomu da sizlerle paylaşmak istedim. E, aslında bu isteğim iki gündür e, var. İki gündür bir şeyler yapmaya çalışıyorum ama dün saat beş beş buçuk gibi bahçede yapmaya çalıştığım çekim, kameram olan iPhone on iki Pro'nun birader burası çok sıcak, yorma beni şimdi akşamüstü akşamüstü, akşam gel bunu çekelim demesi ve sıcak uyarısı vermesinden dolayı video çekerken yarıda kaldı. Sonra e, pes etmedim, devam ettim. Akşam e, çekmeye çalışırken de e, bir tane olan e, gece <laughs> e, başucumda kullandığım led aydınlatma e, katilin yüzüne tuttuğu fener gibi olunca <laughs> onu da kullanamadım. Oysa orada çok güzel anlatmıştım her şeyi. E, şimdi e, sıfırdan tekrar çekiyorum. E, umarım bu sefer hatasız, kazasız, belasız bitirebilirim e, ve anlatabilirim. Bu videomun konusu da ilk videomda olduğu gibi bisiklet ve GoPro olacak ama burada başrol e, GoPro'da olacak. Çünkü GoPro'nun fabrika ayarlarıyla çıkıp çekim yaptığınız zaman hiç de YouTube'da gördüğünüz videolara benzer şeyler çıkmıyor arkadaşlar. E, çekim yaptığınız alanın şartları, ışığı, e, saati ne göre değiştirmeniz gereken birçok ayar var GoPro'nun. Birçok ayarı olması iyi. Hem e, birçok mekana özel, e, ışığa özel ayar yapabiliyorsunuz. Ama birazcık da karışık, bu ayarları yapmazsanız e, standart, hatta kimi zaman kötü videolar elde ediyorsunuz. altı tane önemli ayar var. Bu önemlerden bazı, bu ayarlardan bazıları kişisel tercihler. Onları anlatırken söyleyeceğim. İsterseniz değiştirirsiniz, isterseniz değiştirmezsiniz. Ancak üç dört tanesi kritik ve bunların çekim yapıldığı mekanla, saatle, ışıkla, da, saat değil ışıkla birebir ilgisi var. Bu ayarları da özellikle altını çizip sizlerle paylaşacağım. Bu sefer geçen videodaki gibi çok fazla vaktinizi almadan hadi gelin hemen e, bu ayarları görmeye başlayalım. Ayarları ben burada sizinle paylaşırken bu altı tane ayar için e, hem olması gerekeni hem de o ayarda kullanmazsanız nasıl sonuçlar alacağınızı gösteren videolar çektim. Ben de o videoları iPad'den seyrediyor olacağım. Ee, üzerine konuşacağız. E, altı tane kısa video var. Hemen birincisiyle başlıyorum. Birincisi e, GoPro'yu meşhur eden lens. E, biliyorsunuz e, dört farklı seçenekte çekim yapabiliyor. En popüler iki tanesi geniş açı ve Super View dediği e, GoPro'nun e, fotoğrafçılıkta fish eye'a yakın olan e, çok geniş bir açıyla da çekim yapabiliyor. E, şimdi bu ikisi arasındaki farkı size göstereceğim. E, üzerine de konuşuyor olacağım.
Bu benim kullandığım wide lens. E, dört K otuz F P S'de çekiyorum. Aslında yirmi dört F P S'de çekmenizi tavsiye edebilirim. Onu ayrıca konuşuruz. Gördüğünüz gibi fazla fisheye effect veya lens distortion yok. Ee, benim için tatminkar, e, odağın, e, gidon ve, e, ufuk olduğu bir video. Burada ise, e, göreceğiniz üzere Super View lensi kullanıyorum. Burada bir durduruyorum, e, ve sizin de dikkatle bakmanızı istiyorum ki özellikle ağaçların gövdesinde çok fazla lens distortion dediğimiz, e, objelerin bozulması durumu mevzu bahis. E, bu çok tercih edilen bir şey değildir. Özel durumlar için fisheye lens çok güzel videolar, fotoğraflar verir ama, e, benim, e, bir sürüşte, e, bu kadar bozulmuş bir çevreyle sürüyor olmak hoşuma gitmiyor. Biraz daha gerçek, gerçeğe yakın olmasını tercih ettiğim için bu çok geniş açı lensi kullanmıyorum. Bir de doğada olduğu zaman bu ağaçlar çok göze batmıyor olabilir ama şehirde bir sürüş yapıyorsanız ve bükülenlerin binalar olduğunu düşünürseniz, e, sanki özel efekt atılmış gibi, e, upuzun videolarınız oluyor. Benim tercihim değil ama bu lens seçimi tercihe kalan ayarlardan biriydi. Seçim sizin. Evet, ilk videomuz bitti. İkisi arasındaki farkı görebildiğinize inanıyorum. Ee, İkinci ayarımız olan ve önemli bir ayar olan beyaz ayarını, e, sizlere göstermek istiyorum. E, beyaz ayarı fotoğrafın, e, beyaz doygunluğunu ve beyaza göre diğer renkleri renklendirmesindeki en önemli ayarlarından biridir. E, beyazın sıcaklığına karar verdikten sonra, e, video ve fotoğrafı işlemeye devam eder. Burada ne kadar beyaz var diye. Bunu otoda bıraktığınız zaman, e, gündüz çekimlerinde işte gölgeli yerlerden direkt gün ışığına çıkıyorsanız, e, makinenin sürekli ölçümlendirme yapıp, e, ona göre bir beyaz ayarı atayıp ona göre etrafı renklendirmesini ve videoyu işlemesini işlemek zorunda bırakıyorsunuz. Ancak, e, bindiğiniz, bisiklete bindiğiniz zamanın, e, ışığı belliyse, ışığın sertliği belliyse, anlayabiliyorsanız buna göre beyaz ayarlarını kendiniz atayıp, e, makinenin sürekli, e, video içinde değişik beyaz ayarlarını karar vermesinin önüne geçebilirsiniz. E, gün ışığının, e, Kelvin derecesi beş bin beş yüz Kelvin'dir. Beyaz, beyaz ayarında konuşabilsem bir de. E, ben çok sert bir gün ışığı geldiği için saat altıda çektiğim için bu videoyu ve çok sert geldiği için ışık, bunu beş bin Kelvin'de tutmayı tercih ediyorum. Yandaki videoda da otoda bıraktım. Ee, özellikle gölgelerde, geçişlerde ayarları izlemenizi rica ediyorum.
Bakın sağdaki videoda daha sert, daha keskin e, gölge ve gün ışığı farklılıkları görürken, e, renklendirmesi, tonlaması görürken e, sağdaki biraz daha yumuşak gibi geliyor bana. Çünkü sürekli ölçümlendirme yapıp doğrusunun hangisi olmadığına, olması gerektiğine karar veriyor ve o sırada da tabii birkaç frame'i akıcılıkta e, birkaç kareyi kaybediyorsunuz. E, tavsiyem e, eğer sert ışıkta biniyorsanız, e, gün içinde biniyorsanız beş bin Kelvin'i geçmeden e, manuel ayarda bırakabilirsiniz. Bu videoda e, exposure value, e, yani burada da yine e, gün ışığına, aslında anlattığım bütün ayarlar gün ışığı ve beyazla ilgili ayarlar ama zaten bunları düzelttiğiniz zaman diğer tüm renklerde e, videonuzda, fotoğraflarınızda doğru hale geliyor. E, bu da farklı bir ayar değil. E, bu da pozlama değerini makine otomatik mi ayarlasın yoksa siz mi belli bir pozlama değerini makineye atayacaksınız? Ben aynı e, beyaz ayarında da olduğu gibi yine çok sert ışık olduğundan dolayı pozlamayı eksi bire getirip kullanıyorum. Sıfırda kullandığınız zaman veya e, otoda kullandığınız zaman aynı şekilde beyaz ayarında olduğu gibi sert ışık geçişlerinde makinenin kafasını yoruyorsunuz. E, ne yapacağım ben şimdi? Oo, çok güneş var, çok gölge var derken yine aradaki akıcılığı kaybedebiliyorsunuz. Buyurun izleyin, aradaki farkı göreceksiniz. Soldaki video yine benim default ayarım. Sağ taraftaki yolun aşırı parladığını görebilirsiniz. Çünkü bu ışık ona çok fazla geliyor ve ayarlarını ona göre yapmaya çalışıyor. Oysa ki soldakinin gözünüzün gördüğüne çok yakın bir sürüş olduğunu ispatlayamam ama <laughs> yemin edebilirim. Bu videomuz da bitti. Şimdi dördüncü videomuza geçiyorum. Dördüncü videomuzda e, I S O ayarları ile ilgili. I S O ayarı nedir? E, karanlık bir fotoğrafı daha aydınlık göstermeye çalışan, e, yine fotoğrafın içindeki e, tonlamayı, beyazları açan e, bir ayardır. E, burada da e, tabii bunun bir iyi tarafı var, bir kötü tarafı var. E, çok kötü çektiğiniz, gece karanlıkta çektiğiniz bir fotoğrafı biraz daha izlenebilir kılmakla beraber çok fazla noise katar fotoğrafa, kumlanma olur. E, çünkü sonuçta yapay bir iyileştirmeden bahsediyoruz. E, yüksek değerler e, çok fazla aydınlatılmaya çalışılmış fotoğraflardır. GoPro altı bin dört yüze kadar destekliyor. D S L R makineler zaten yirmi senedir e, üç bin iki yüzlerin çok üstüne çıkmışlardı. altı bin dört yüzlere gelmişlerdi. Ancak burada da çok fazla ışık olduğunu yine bildiğimiz için zaten GoPro'yu kullandığınız çoğu alanda aksiyon kamerası olarak kullandığınızı varsayarsak ışık sorununuz olmayacak. Doğada çekiyor olacaksınız. E, güneş bir şekilde e, sizi aydınlatıyor olacak. Başka koşullar için bu ayarların tam zıttını düşünebilirsiniz. Daha karanlık, daha bulutlu ayarlar için. Ben burada karanlık yerlere girdiğinde e, I S O'yu coşturup e, Görüntüye noise katmaması için sen dört yüzde dur arkadaş. E, zaten buradaki ışık dört yüz için bile fazla. E, daha da aşağıda tutabilirdim ama dört yüz artık tüm makinelerin sorunsuz çözdüğü bir ayar olduğundan dolayı dört yüze kadar izin verdim. Bir tanesi dört yüzde yine soldaki, bir tanesi de altı bin dört yüzde max ayarında. Burada bu videoda farkı çok net göremezsiniz. E, bu image'lerden, e, videodan frame'ler alıp bir YouTube bakmanız lazım. Ama yine de e, belki gözünüze bir şeyler ilişir diye sizinle paylaşmak istiyorum. Zaten e, videoda ışık sorunu olmadığı için e, çok fazla bozulmayı da şu akış halinde görmeniz çok kolay değil. Ama ışık çoksa e, lütfen I S O'yu siz atayın ve düşük değerlerde tutun. Bu videomuz da bitti. Şimdi beşinci videomuza geliyorum. Beşinci videomuz yine tercihe kalmış bir e, seçim olacak. E, ben kendi seçimimi ve GoPro'nun size daha şımarık, daha Instagram, daha süslü çekimini, seçimini, olanağını gösteriyor olacağım. Burada bahsetmek istediğim renk ayarı, e, renk teması, renk paleti. E, GoPro iki tane seçenekle karşımıza çıkıyor. Bir tanesi GoPro'nun kendi renk paleti, e, bir tanesi de flat, yani işlemden geçirmeden kameranın gördüğü ne en yakın, gözün gördüğüne en yakın renk paleti. E, soldaki yine benim kullandığım renk paleti, sağdaki ise GoPro'nun renk paleti. E, devam ettirdiğim zaman göreceksiniz ki bu kötü değil. E, sanki üç tane filtreden geçmiş e, bir video gibi gözüküyor ki hangi fotoğrafımızı, videomuzu artık filtre atmıyoruz. Onun için bu kişisel bir tercih. Ancak şöyle bir e, bu işin handikapı var. E, siz sonrasında işlemek isterseniz görüntüyü daha doğru ayarlara veya kendi tercihinize göre bambaşka yerlere çekmek isterseniz bu zaten işlenmiş bir video oluyor ve e, hamlığı olmadığı için e, oynayabilitenizi, yani oynayabilite ne ya? <laughs> Fotoğrafı değiştirip videoyu e, farklı hale getirebilmenizi, renk paletinde değişiklikler yapmanız halinde kötü sonuçlar verebiliyor. Çok uzun bir cümle oldu ama ne demek istediğimi anladığınızı ümit ediyorum. Sağdaki ise e, hiçbir işlemden geçmemiş, istediğiniz manipülasyona tabii ki belli ölçülerde açık bir renk paleti sunuyor size. E, isteyip tekrar go, yani tercih ederseniz yine GoPro'nun ayarlarına kadar çekebilirsiniz parlaklığı. Ama GoPro'nun ayarları bana çok doygun, yani sanki böyle saturation'ı sonuna kadar açmışsın, e, işte highlight'ı sonuna kadar açmışsın gibi geliyor. Ve bu beni rahatsız ediyor. Benim neler yapabileceğimi kısıtlıyor olması da ayrıca rahatsız ediyor ama tercih sizin. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz.
Son video ise e, yine burada çok belli olmayacak ama sizi uyarmak istediğim bir video. Çünkü bu kadar ışıklı olmayan alanlarda binerseniz kötü çıktığını göreceksiniz. Keskinlik ayarı. GoPro'da üç tane keskinlik ayarı var. Low, medium, high diye. Ee, yine ışıktan yana derdimiz olmadığı için e, videoya ekstra bir katman olarak keskinlik atmanızı önermiyorum. E, çünkü bu sefer e, videonun kalitesini bozabiliyorsunuz. Burada çok belli oluyor mu? Aslında şu durdurduğum kareye bakarsanız e, yoldan e, sanki daha iyi iş yapmış gibi gözüküyor ama bir kare olarak içinden alırsanız göreceksiniz ki ikisi de doygun keskinlik oranına zaten sahipler. E, ışık sağ olsun bu konuda bize yardımcı oluyor. E, sonra işlemek istediğiniz zaman farklı kayıplara sebebiyet verebilir. Çok keskin videolar çekiyor olmanız. Medium'da tutmanızda, en azından ışığın cömert olduğu zamanlarda medium'da tutmanızda fayda var. Ve böylece son videomuzun da, nerede durdum acaba bisiklet? Hah, durmuşum. <laughs> Son videomuzun da sonuna geldik. Ee, umarım e, bu videoda faydalı bilgiler bulmuşsunuzdur. Ee, bazı ayarları değiştirerek bilmenizde ve değiştirerek çektiğiniz çekimlerde e, çok farklı sonuçlar elde ettiğinizi göreceksiniz. E, bu arada gördüğünüz gibi e, Scotch Brite'ımı <laughs> windslayer deniyormuş buna. E, sipariş etmiştim. GoPro'ma geldi. Ve bugün bu e, rüzgar kesiciyle beraber, rüzgar geberticiyle beraber bir sürüş yapacağım. E, umarım keyifli bir sürüş olur. Geçen seferki gibi kulaklarınızı ağrıtacak, kanatacak sesler almadan bir sürüş yapabilirim. O videoyu da sizle hemen paylaşmak istiyorum. E, ben benim de demeye hakkım var mı artık bilmiyorum ama hani beğeniyorsanız e, şu aşağıda bir yerde oluyor galiba. E, subscribe, abone olabilirsiniz. Like'larınızı verebilirsiniz. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere.